Thai masajı Tayland kökenli bir masaj olup diğer masajlardan belirgin bir farkı bulunmakta. Bu masaj masaj sedyelerinde değil yer yatağında yapılan bir masaj türü. Aynı zamanda bu masajı yağlı ya da yağsız uygulayabilirsiniz. Fakat yer yatağında yağsız uygulanan bir masajda keten bezlere sarılmış bir pijama ile yaptığınızı düşünebilirsiniz. Bu masajın en önemli özelliği vücuttaki parmak noktalarına, baskı noktalarına ya da kas uzuvlarına hedef almaktan öte daha çok vücudun omurlarına hedef almakta. Dolayısıyla Thai masajı, esnetme masajı ve stretching masajıyla hemen hemen eşdeğer görülmekte. Thai masajının yine diğer masajlardan en önemli özelliği doksan dakika ile iki saate yakın aralıklarda uygulanması. Diğer masajlar bildiğiniz üzere ortalama altmış dakikada bitebiliyor. Tercihen uzatılırsa doksan dakika ve yüz yirmi dakikaya uzatılıyor. Ancak Thai masajının formatında minimum doksan dakikada biten bir masaj. Çünkü vücuda çok ağır hareketlerle stretching'i ön plana tutarak ve vücudun tüm uzuvlarını esneterek yapılan bir masaj türüdür. Özellikle Uzak Doğu'da tabii ki kökeni Tayland'dan çıktığı için Tayland'da, Tayvan'da çok fazla tercih edilen bir masaj türü. Bu masajın da diğer masajlara göre insanları çok daha fazla omur rahatsızlıkları ve bel rahatsızlıklarını da dinlendirdiği görülmekte. Boyun fıtığı, bel fıtığı, siyatik gibi ağrılarda eğer ki doktor tavsiyesiyle bir masaj alacaksanız bu masaj doğru bir elden Thai masajı olursa mutlaka sağlıklı bir yaşam elde etmiş, ağrılarınızdan kurtulmuş olabilirsiniz.